Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Kule.
Kule mi yapıyorsunuz? Çok güzel. Hadi yapın bakalım hanginiz daha yükseğe yapacak?
Hazır.
Sen mi yapacaksın daha yükseğe? Sen akıl oyunları kitabı mı okuyorsun? Hı?
Okul.
Evet, oku oğlum. Okumak çok önemli. Defne sen ne yaptın?
Ben hiç kulemi bitirmedim.
Hmm.
Baba.
Aa, içeriden kedi sesi mi geldi? Duydunuz mu? Aa, yine geldi. Ki, kedi sesini duydun değil mi?
Tuttum.
Nereden geldi acaba?
Bir.
Nereden geldi? Aa, oradan kedi geçti. Kedi geçti oradan bir tane. Koşun bakın bakayım. Koşun bakın nereye gitti? Koş. Koş koş koş. Odaya mı gitti? Çabuk. Koş. Koş oğlum koş.
Kedi nerede?
Nereye gitti? Aa, odaya giriyor, odaya giriyor. Odaya giriyor. Gel, gel. Korkma oğlum, korkma. Kedi bir şey yapmaz. Korktun mu sen?
Ben bakacağım.
Korktun mu sen? Hadi koşun bakayım. Odada yatakta galiba. Çabuk çabuk. Hadi. Hadi oğlum. Aa, sesi geliyor. Sesi geliyor. Kaçmayın, kaçmayın. Kaçmayın. Nereye kaçıyorsunuz? Kedi bir şey yapmaz.
Kucağıma alacağım.
Kedi bir şey yapmaz. Evet, kucağımıza alacağız.
Kucağıma alacağım.
Hadi gelin. Gel oğlum sen de. Korkmayın. Aa, gene sesi geliyor. Bakın sesi geliyor. Gelin gelin. Gelin.
İçeriye girin.
Nerede acaba? Gelin gelin. Gelin.
Aa, burada
Aa, yatağın üstündeymiş. Aa, yatağın üstündeymiş. Bakın. Aa, gördünüz mü?
bir oyuncağım var burada.
Aa. Bakın orada miyavlıyorlar. Ne kadar tatlılar değil mi oğlum? Gördün mü değil mi kızım?
Ücü.
Evet, pisicik oğlum. Çok tatlılar değil mi?
Ücü.
Evet oğlum, çok tatlılar.
Ücü.
Evet, biz buradalarmış meğerse.
Miyav.
Gördün mü? Bizim olsun mu bu kediler?
Evet.
Tamam, bizim olsun.
Hadi.